O benim indir Çatma Kurban olayım Çevrene ey Nazmi Hilal Kahraman ırkıma bir gün, Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız Sonra helal Hakkıdır hakka tapan Milletimin istiklal Ben ezelden beri Hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış Şaşarım Kükremişsel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yurtarım dağları. Enginlere sığmam. Taşarım. Garbun afakını sarmış saçelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi sarhaddim var. Olusun korkma. Nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklardan uğratma sakın. gördünü. diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun. incitme, yazıttır atanı. Verme dünyaları sen de bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilgilenmesin şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli Şu ezanlar ki temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli O zaman becire bin secdeler var taşım, Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşam Fışkırır ruhi mücehlet gibi yerden naaşım O zaman yükselerek arşa değer ver ki başım Dalgalan sende şafak Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebedi sana yok ırkıma yok İzmirliler Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali